Merhaba arkadaşlar. Evinizdeki Teknoloji YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle evimizde hazırda kullandığımız şu prizleri nasıl yüksek gerilime karşı korumalı priz haline getirebiliriz, bunu anlatacağım. Normalde piyasada yüksek gerilim, gerilime karşı korumalı prizler var ancak bunlar çok pahalı. kırk lira, elli lira, altmış lira, belki yüz iki yüz liraya kadar çıkabiliyor. Biz elimizde şu, şu gördüğümüz birkaç liraya mal ettiğimiz şu iki üç parçayla bu işi halledebiliriz. Ee, bu parçaların en önemlisi varistördür arkadaşlar. Varistörden biraz bahsetmek gerekirse, varistör devreye arkadaşlar paralel bir şekilde bağlanır. Yani faz ve nötre bağlanır. Ee, varistör doğrusal olmayan bir direnç özelliği gösteren gerilim kontrollü elektronik bir devre elemanıdır. Daha anlaşılır bir tabirle varistörün iç direnci çok yüksektir arkadaşlar. Megaohmlar seviyesindedir. Ee, enerji azaldığında, yani varistöre gelen gerilim azaldığında direnci yükselir. Gerilim yükseldiğinde direnci azalır. Ters orantılıdır ve bu şekilde e, gerilim dalgalanmalarını da söndürmeye çalışır. Bu varistörlerin bir değeri vardır arkadaşlar. Her varistörün bir değeri vardır. Benim elimdeki varistör üç yüz voltluk bir varistör. Yani bu ne demek oluyor? Ee, şebekeden arkadaşlar gelen elektriği üç yüz volta kadar olan elektriği e, prize götürüyor, gönderiyor. Yani tele, bu prize takılı olan televizyon olur, ne bileyim çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, herhangi bir cihaz olur. üç yüz volta kadar olan elektriği e, herhangi bir sıkıntı olmadan e, gönderiyor cihazlara. Ama üç yüz voltu aştığı anda bu varistör kısa devreye düşerek, yani faz ve nötrü birbiriyle çakıştırarak yüksek akım çekmesini sağlıyor. Yüksek akım çekilince de bu sigorta atıyor. Sigorta atarak da arkadaşlar sistemimize gelen enerji kesilmiş oluyor ve bu gelen yüksek enerji daha cihazlara ulaşamadan kesilmiş oluyor. Şimdi varistörümüzün montajını yapalım arkadaşlar. O zaman daha iyi anlayacaksınız. Az önce dediğimiz gibi varistör fazla nötr arasına paralel bir şekilde bağlanır. Bu yüzden varistörümün bir bacağını faza, diğer bacağını da nötre değecek şekilde şuraya şöyle monta edeceğim. Varistörün tersi düzü yoktur arkadaşlar. İster bu şekilde bağlayın, ister bu şekilde bağlayın. Fark etmez. Şimdi hemen bağlantılarını yapacağım.
Evet arkadaşlar, varistörümüzün montajını yaptık. Şu şekilde görüyorsunuz. Sadece fazla nötr arasını takarak aslında bu prizimizi yüksek gerilime karşı korumuş olduk. Yani yapacağımız işlem bu kadar. Ee, kısaca bir anlatacak olursak üç yüz voltluk bir varistör taktık buraya. Gelen enerji üç yüz voltu aştığı anda faz ve nötr kısa devreye düşecek. Yüksek akım çekilecek. Bu çekilen yüksek akımda e, evinizin girişindeki sigortayı veya buraya koyacağınız sigortayı arttıracak ve bu şekilde prize yüksek enerji gelemeyecek arkadaşlar. E, şimdi biz buraya bir tane de sigorta bağlamamız gerekiyor. Normalde sigortayı şu şekilde taksak da olur. Kablo şu uçlarını lehimleyerek daha güzel bir görüntü olması için e, şu şekilde bir şey yapacağım. Sigortayı şöyle takalım. Evet arkadaşlar, sigortamızı sigorta yuvamıza oturtturduk. Sigortamızın uçları şimdi şunun ikisi oldu. Bunu arkadaşlar sigortayı devreye seri bağlıyor demiştik. Bunu ya faza ya da nötre bağlayacağız. Herhangi fark etmiyor yani. Ben şu e, nereye bağlayalım bunu? Şu mavi kabloya bağlamak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Prizimizi şimdi, şimdi şu şekilde çevirelim. Şurada mavi kabloyu tekrar açıyorum arkadaşlar. Varistörün bir bacağı burada kalabilir. Mavi kabloyu biraz lehim sürelim. Şu haliyle arkadaşlar şu an devremiz tamam. Yani e, devreyi kurmuş olduk. Bunu şimdi güzel bir şekilde toplayacağız. Hatta şu sigorta yuvasını şu kısımdan bir delik açıp sigorta yuvasının başlığını şuradan çıkarabilirim. Bunu şimdi güzelce şu içeriye oturtturacağım. Devremizin yani şemamızın son hali bu. Ayrıca e, videonun sonunda da bu şemayı paylaşacağım. Ya da aşağıda link, linkte paylaşacağım.
Arkadaşlar şimdi e, devremizin montajını yaptık. Daha doğrusu devre demeyelim de varistörümüz ve sigortamızın montajını yaptık. Fazla nötr arası bir kontrol ediyorum herhangi bir kısa devre var mı diye. Evet, şu an kısa devre yok. Bu işlemleri yaparken arkadaşlar siz de çok dikkatli olun. Burada yani şebeke elektriğiyle çalıştığımız için herhangi bir kısa devre durumunda bir <laughs> sakatlık çıkmasın. Gerçi buraya sigorta koyduk arkadaşlar. Ben burada on amperlik bir sigorta koydum. Siz yaptığınız işe göre, çalıştıracağınız cihazlara göre bu sigortanın değerini belirleyebilirsiniz. Kısa devre olsa bile hemen buradaki sigorta atacaktır zaten. Şimdi şu kablo tutacağımızı takalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde montajımızı yaptık. Şimdi hemen üst kapağımızı kapatalım. Sigortamız da burada duruyor. Tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde geriye de topladık. Yani göze de güzel bir şekilde hitap ediyor. Şimdi bu prizimiz yüksek gerilime karşı korumuş olduk arkadaşlar. Ben burada malzemelere ne kadar verdim? Varistör, sigorta ve sigorta yuvası toplamı arkadaşlar iki lira. iki liraya şu prizimi yüksek gerilime karşı korumuş oldum. Hemen bir fişe de takayım.
Voltmetremi e, hemen alternatif akım kademesini aldım. altı yüz volt arkadaşlar, ölçümlerimi yapıyorum. Şu an iki yüz on iki volt gibi bir enerji var prizde. Biz üç yüz voltluk bir varistör taktık demiştik. Bu iki yüz on iki volt enerji arkadaşlar üç yüz voltun üzerine çıktığı anda şuraya şuradaki sigorta atacak ve üç yüz volt enerjiyi buraya geçirmeyecek arkadaşlar. Bu şekilde yüksek gerilime karşı bir korumalı priz yapmış olduk iki liraya. Anlatacaklarım bu kadar. Son olarak da arkadaşlar bir şey daha göstermek istiyorum. Bu varistörlerin ölçümleri nasıl yapılıyor, sağlam kontrolü nasıl yapılıyor onu göstermek istiyorum. Voltmetremizi diyot kademesine alıyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Diyot kademesine aldık. Bu varistörün iç direnci mega ohmlar seviyesinde demiştik. Diyot kademesinde arkadaşlar herhangi bir değer göstermemesi gerekiyor voltmetrenin. Şöyle nasıl koyalım? Sizin de görebileceğiniz bir şekilde. Evet. Şimdi varistörümüzü bacaklarına değdiriyorum, propları. Gördüğünüz gibi herhangi bir değer vermiyor arkadaşlar. Hem kısa devre kısa devre konumunda ölçtüğümüzde herhangi bir değer vermemesi gerekiyor. Bacaklarınızı ters çevirdiğimizde yine ölçtüğümüzde arkadaşlar yine bir değer vermemesi gerekiyor. Ve voltmetremizin ötmemesi gerekiyor. Yani kısa devreye düşmüş olma, olmaması gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu koşulları sağlıyorsa varistörümüz sağlamdır. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu tarz videoların gelebilmesi ve kanal destek olmanız adına e, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Şunu unutmayın ki arkadaşlar, e, sizler kanala abone oldukça, güzel yorumlar attıkça yani daha çok e, böyle video çekme isteği geliyor bana. Yani daha böyle yararlı bilgilerim daha iyi size aktarmak istiyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.